Yürüyorum.
Hadi yürü.
Hadi sen de yürü. Önüne bak ama.
Hadi. Anne hadi ben daha. Anne ben bunu çıkar.
Hayır, çıkartma anne. Kalk hadi, niye çıkartıyorsun onları? Terlik gibi mi yapacaksın? Dur, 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 dur. He, tamam, tamam. Hadi giy, giy. Heh, taş girmiş terliğine.
Hı?
Terliğine taş girmiş.
Hadi yürü. Anne bana ayağımı koy.
Uçak, uçak.
Anne bana da ayağımı koy hadi.
Yanına mı koşayım?
Hadi koşsun. Anne. Anne sana bunu sen de bunu sana da. Anne biz kapıda ne diyor?
Evet anne.
Kaptan ne diyor?
Kaptan nerede?
Hı?
Kaptan nerede?
Kaptan nerede? Kaptan nerede bir?
Nerede anne?
Nerede? Nerede bir? Bilmiyorum. Yine taş girdi.
Yine mi taş girdi? Çıkar anne.
Nasıl?
Anneciğim. Hadi.
Na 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 na. Hadi de diyoruz, de diyoruz, de diyoruz, de diyoruz, de diyoruz. Anne bunu kim attı anne?
İşte çöp atmışlar annem her yere.
Kim attı bunu?
İşte
Hı?
kendini bilmez insanlar atmış anneciğim.
Hı.
Sen hiç çöp atma, tamam mı? Doğayı kirletme.
Burada.